Tam böyle okul ortamında bir bayram formatı hazırlamış Gönül öğretmeniniz. Kendisine teşekkür ediyorum. Çocuklar, milli bayramlarımız bizler için önemlidir. 19 Mayıs 1919 tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarak milli mücadele meşalesini yakmış ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Ardından Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisimiz 23 Nisan 1920 tarihinde açılmış. Bundan tam 101 yıl önce ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak da Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu bayramı sizlere armağan etmiştir.
1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan. Yeni bir Türk devleti.
İlk ve tek çocuk bayramı ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk tarafından sizlere armağan edildi. Bu gururu ölene kadar yaşayacağız. 101 yıl önce nasıl aynı heyecanla, coşkuyla kutluyorsak bugün de aynı coşku ve heyecan hepimizde. Gününüz kutlu olsun. Bu güzel gün sizin gününüz, en büyük bayramınız. Sizleri çok seviyoruz. Sonsuza kadar bayramımıza sahip çıkalım.
Atama olan sevdam. Canım atam, ben seni çok seven, hayallerimde istediğim evlatlarından biriyim. Atam beni görseydi benimle gurur duyar mıydı dediğim atam. Vatan sevdasını gözlerinden okuduğum atam. Keşke seni görebilseydim. O sıcacık ellerinden tutup deniz mavisi gözlerine bakabilseydim.
Bayrak şiiri. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızımın ışığı yeter.
İstiklalin uğruna dal kanlara boyandık. İstiklalin uğruna dal kanlara boyandık. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin bayrakların gölgesi.
23 Nisan egemenlik bizimdir. Düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.
Bayrakları
Askerin milletin bayrağına çok yaşa.
Hadi oynayın, dans edin çocuklar. Şöyle başlayın.
Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Arş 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 ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri.
Hadi Ferda Hanım. Oo.
Türk'ün askeri.